Merhabalar, Pratik Bilgiler Püf Noktası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ıslak mendilden maske yapacağız. Onun için bir paket ıslak mendil ve makas, iki malzememiz. Şimdi mendilimizi buradan bir tane çıkartalım. Geçelim. Şimdi ıslak mendilimizi şu şekilde açıyoruz. İki katlanmıştı. Arkadaşlar şu şekilde. Şimdi maske, ıslak mendilden maskeyi ben niye yapıyorum? Acil durumlarda hemen dışarı çıkmamız gerektiğinde elimizde hiçbir maske yok. Bu şekilde çıkmamamız için bunu yapıyorum. Öncelikle şuradan bakın. Şuradan belirleyelim. Şöyle biraz bu kadar yeter. Kulağımıza takacak şekilde. Bakın. Şimdi bunu takalım yüzümüze. Evet arkadaşlar, maskemiz bu şekilde. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Yorumlarınızı yazmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın. İyi günler.